Fransızlar maça başlıyor. Anelka ve Ribery. Zevkli, çekişmeli bir maç olması en büyük dileğimiz. Franco. Franco düzeltti. Franco bir çalım. Franco ve top dışarıda. Salcido geldi. Meksika etkili. Salcido vuruşu asfaltta, top dışarıda. İçeri hareketlenen Franco. Salcido güzel sıyrıldı. Salcido ve kaleci son anda uzandı. Lloris. Salcido. Salcido orta. Kafa vuruşu ve top dışarıda. İçeri gol sokuluyor. Anelka ceza alanına giriyor. Anelka, Anelka, Perez. Şimdi Malouda. Malouda ve Perez. Şimdi Perez. Bir kez daha başarılı Ribery. Marquez. Hernandez. Offside yok. Offside yok. Hernandez. Hernandez bir çalım. Hernandez ve gol! Yardımcı hakem bayrağı kaldırmadı, oyun devam etti. Ve Meksika Hernandez'le bir sıfır üstünlük sağlıyor. Büyük sevinç, büyük mutluluk Meksika'da. Barrera. Evra'dan sıyrıldı. Barrera, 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 Barrera. Hakem verdi penaltıyı. Penaltı. Meksika penaltı vuruşu kullanacak. Blanco, Blanco, Blanco ve gol oluyor. Durum iki sıfır. Meksika durumu iki sıfır yapıyor. Son maçını Uruguay'la oynayacak Meksika. İkinci farkı yakalıyor Fransa karşısında. Ve doksan dakika tamamlanıyor. Kazanan Meksika. Fransa sıfır, Meksika iki.